Bugün sıvıların özelliklerinden bahsedeceğiz. Gaz maddesi kaynama noktasının altında kadar soğutulduğunda moleküller yavaşlayacaktır ve tanecikler arasındaki ortalama uzaklık azalacaktır. Tanecikler arasında bu ortalama uzaklığın azalmasıyla çekim kuvvetinde bir artış meydana gelecek ve madde sıvılaşacaktır. Sıvıların bazı özelliklerine şöyle bakalım. Sıvı tanecikler arasındaki uzaklık az, etkileşimler fazladır. Yani gaz moleküllerinin birbirlerine daha çok etkileşim içererek yaklaştığı duruma biz sıvı hal diyoruz. Sıvılar da akışkandır, gazlar da akışkandır. Sıvı halde moleküllerin kinetik enerjisi düşük. Moleküller titreşim ve öteleme hareketi yapıyorlar arkadaşlar. Ancak gazlara geldiğimizde bu titreşim ve öteleme hareketlerinin yanında dönme hareketini de yapabiliyorlar. Çünkü moleküller arasında dönebilecekleri kadar yeterli uzaklık mesafesi vardır. Yapı sıvılaştıkça bu mesafe küçülüyor. Yapılan hareketler de kısıtlanmış oluyor. Ancak sıvılar sıkıştırılamaz. Gaz halinde tanecikler arası boşluk çok fazla olduğu için biz onları sıkıştırabiliyorduk. Gazlarda sıkıştırma meydana geliyordu. Yani V litre hacim kaplarken V bölü litreye onları sığdırabiliyorduk ama sıvılarda böyle bir sıkıştırmadan söz edemiyoruz. Belirli bir sıcaklıkta sıvıların hacmi belirli ve sabittir. Gazların hacmi ise arkadaşlar bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. Kabın hacmini alırlar. Sıvı moleküllerin yayılma hızı gaz moleküllerinin yayılma hızından küçüktür. Çünkü sıvı molekülleri kabın tabanına, yan yüzeylerine basınç yaparlar arkadaşlar. Sıvı derinliği arttıkça basınç da artar. Gazlarsa bulunduğu kabın her tarafına eşit miktarda basınç uygulayan maddelerdir. Sıvıların yüzey geriliminden bahsedersek, yani biz buradaki koligatif özelliklerinden bahsedecek olursak, madde sıvı hale geçtiğinde moleküllerin arasında bir çekim kuvveti oluşur demiştik. Eğer sıvının içerisinde, yani herhangi bir yerinde bulunan bir sıvı molekülünden bahsedersem moleküller yanlardan ve aşağıdan yukarı bir çekim gücü uygular. Ancak yüzeyde bulunan sıvı moleküllerinden bahsedecek olursam yüzeyde bulunan moleküller yanlardan ve aşağıdan çekilir. Yukarıdan bunu çeken bir kuvvet yoktur arkadaşlar. İşte bundan oluşan gerilime biz yüzey gerilimi adı veriyoruz. Sıvının yüzey alanını büyütmek, yani yüzeydeki molekül sayısını arttırmak için içteki moleküllerin yüzeye hareket ettirilmesi gerekir. Bunun için de enerji verilmesi gerekir. Bir sıvının yüzey alanını büyütmek için ona verilmesi gereken enerjiye biz yüzey gerilimi adı veriyoruz.
Newton bölü metre olarak da birimi değiştiriliyor arkadaşlar. Adezyon, kohezyon kuvvetlerine geldiğinizde sıvı bir kabın içerisinde konulduğunda sıvı molekülleri arasında çekim kuvveti olduğu gibi kabın çeperleriyle de sıvının arasında bir çekim kuvveti oluşacaktır. İşte sıvı molekülleri arasında oluşan, yani aynı moleküller arasında oluşan çekim kuvvetine biz kohezyon, ancak sıvıyla kabın arasında oluşan çekimden bahsediyorsak arkadaşlar, yani farklı moleküller arasında oluşan çekimden bahsediyorsak bunlara da adezyon kuvvetleri adı vereceğiz. Şimdi şekil 1 ve şekil 2'ye baktığımda sıvım camın üzerine doğru tutunarak yükselmiş. O zaman sıvımla cam kabımın arasındaki etkileşimim fazladır. Yani iki farklı molekül arasında bir etkileşim yapılmış. Buradaki o zaman etkileşim türü adezyon kuvvetleri büyüktür kohezyon kuvvetleri diyeceğim. Sıvı kabı ıslatıyor. İkinci şekle geldiğinizde ise arkadaşlar Y sıvısında bakın camla olan etkileşiminde aşağıda burada bir tepecik oluşmuş. Yani sıvı molekülleri kendi içerisinde daha sıkı tutunuyorlar. O zaman bu da şunu söylüyor. Sıvı moleküller arasındaki olan etkileşim türü sıvı ile kap arasındaki etkileşimden daha fazladır. Sıvı molekülleri, yani aynı moleküller arasındaki etkileşime de biz kohezyon demiştik. O zaman ikinci kap içerisinde kohezyon kuvvetleri büyüktür adezyon kuvvetlerinden diye söyleyeceğim. Arkadaşlar şurada kaba baktığımda seviyede bakın su seviyesinde yükselme mi var? O zaman birinci kapta yükselme. İkinci kaba baktığımda ise ikinci kapta bakın su seviyesi tepeciye göre daha aşağıda. Sıvı seviyesi aşağıda kalıyor. O zaman bunda alçalma meydana gelir. Su cam boru içerisinde iç bükey olarak bulunuyordu birinci kapta. İkincisinde ise dış bükey olarak bulunuyor. Adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden büyük olan sıvılar cam boruda yükseliyor. Bu cam borudaki yükselmeye de kapiler etki adı veriyoruz. Havlu ve süngerin suyu emmesi kapiler etki örnek olarak verilebilir o zaman. Adezyon kuvvetleri büyük olan sıvılar döküldükleri yerleri ıslatır. Yani farklı moleküller arasındaki etkileşim kapla sıvı arasındaki etkileşim fazlaysa onun üzerine tutunarak gidecek. O zaman ıslatma meydana gelecek. Ama teflon tencereleri, kapları, tavaları düşündüğünüzde su üzerinde böyle topak topak yuva şekilde kalacaktır. Yani yayılarak gitmeyecektir. O zaman demek ki teflonla suyun arasındaki etkileşime baktığınızda onların adezyon kuvveti küçük, kohezyon kuvveti fazlaymış. Bu kaplarda da ıslatma meydana gelmez.
Arkadaşlar yüzey gerilimini etki eden faktörleri inceleyelim. Yüzey gerilimini etki eden çeşitli faktörlerimiz var. Bunlardan birincisi sıcaklık. Sıvının sıcaklığı arttığında genleşir ve moleküller arasındaki çekim kuvveti azalır. Böylece sıcaklığın artmasıyla yüzey gerilimi azalır. O zaman sıcaklıkla yüzey gerilimi ters orantılı. Sıcaklığı yüksek olan maddelerin yüzey gerilimi düşüktür. Sıvıya bu sıvıda çözünmeyen başka bir sıvının ilave edilmesi yüzey gerilimini azaltıcı etki yapacaktır. Arkadaşlar viskoziteye geldiğimizde viskozite şu demektir. Sıvıların akmak istememesi. Yani sıvının akmaya karşı göstermiş olduğu direnç hareketidir. Bal viskoz bir sıvıdır diyebilirim. Bal suya göre viskoz bir sıvı. Şimdi su çabuk akmak isteyecek, bal akmak istemeyecek. O zaman viskozitesi büyüktür. İşte burada viskoziteden o zaman kasıt akmak istememesi. Yani akıcılığın tersi olarak viskoziteden bahsedebiliyorum. Viskozitenin birimi de Pascal bölü saniyedir. Bir sıvının viskozitesi moleküller arasındaki çekim kuvvetine, molekülün büyüklüğüne, şekline ve sıcaklığına bağlıdır. O zaman viskozitesi moleküller arası çekim kuvveti 1, molekülün büyüklüğü, şekli 2, sıcaklık 3. Bu faktörlere bağlı olarak değişecektir. Moleküller arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların viskozitesi de büyük olacaktır. Yani daha yoğun sıvılar diye adlandırıyoruz işte biz bunları o zaman. Arkadaşlar hal değişimleri özelliklerine geldiğimizde maddenin halleri, madde katı sıvı gaz diye hallerinden bahsediyoruz. Ancak katı hali maddenin en düzenli halidir. Tanecikler arası boşluğu en az olduğundan tanecikler arasındaki etkileşimin en fazla olduğu durumdur aynı zamanda. Maddeyi meydana getiren atom, molekül ya da iyonlar sadece titreşim hareketi yaparlar. Katı haldeyken sadece titreşim, sıvıda titreşim, öteleme, gaza geldiğimizde bir de dönme hareketini ekliyoruz buna. Tanecikler arası boşluğun en az olduğu bu hal için maddenin en yoğun hali denilir. Ancak su sıvı halde en yüksek yoğunluğuna ulaşmış durumdadır. Arkadaşlar su için yoğunluk özel bir durumdur. Yani normalde sıcaklıkla bu durum değişir. Ancak suyun yoğunluğu, şurası sıcaklık eğrisi olsun, şurası yoğunluk eğrimiz olsun bizim. Artı 4 derecede yoğunluğu su için 1'dir. Ancak biz bunu 4 dereceden aşağılara düşürdüğümüzde de yoğunluğu düşer. 4 dereceden yukarıya doğru ısıttığımızda da bu maddenin yoğunluğu düşecektir. O zaman bu şunu söylüyor. Suyun sıvı halde bulunduğu 4 derecedeki yoğunluğu en fazladır.
Katıların basıncı yalnızca tabana doğrudur. Temas ettikleri yüzeye basınç uygularlar. Taneciklerinin oluşturduğu düzenli geometrik yapıya kristal adı verilir. Plazma halinden bahsedersek arkadaşlar maddenin dördüncü hali kabul edildiği gibi gazların ikinci hali olarak da kabul edilebiliyor. Gaz halindeki madde ısıtarak ya da yüzey gerilimi uygulayarak enerji verildiğinde moleküller önce atomlarına ayrışıyor. Atomlardan elektronlar kopmaya başlıyor. Böylece çekirdek iyon ve elektronlardan oluşan karışıma biz maddenin plazma hali diyoruz. Arkadaşlar plazma hali denildiğinde maddenin yüklü tanecik yapısıdır. Aslında yüklü tanecikler içermesine rağmen nötr karakterini taşır bunlar ve elektrik akımını çok iyi iletirler. Şimşek, magma, floresan, alev ve güneş maddenin plazma halini oluşturan yani iyonik hareketi yüksek olan maddelerdir. Gaz molekülleri nötr yapılıdır ve elektrik akımlarını iletmezler arkadaşlar. Bu onun önemli özelliğidir. Ancak gaz moleküllerine elektrik enerjisi uygulayarak bunların biz bir kısmını plazma haline getirebiliyoruz. Ve o zaman bunlar işte elektrik akımını iletir duruma geliyor. Floresan lambaları da bu şekilde elektrik akımını iletir. Hal değişim olaylarına baktığınızda arkadaşlar hepimizin kabaca bildiği şekilde bahsedeceğiz aslında. Madde katı, sıvı, gaz diye üç hale ayrılıyordu. İşte katıdan sıvıya geçti, eridi. Sıvıdan gaz hale geçti, kaynadı. Gazdan sıvıya döndü, yoğunlaştı. Sıvıdan katıya döndü, dondu. İşte buradaki olay nasıl meydana geliyor? Biz maddeyi katıdan gaza doğru geçirmek istiyorsak bu olay ısı alarak meydana gelir. Yani katıdan sıvıya, katıdan gaza geçme olayları endotermiktir. Ancak gazdan sıvıya, gazdan katıya dönme olaylarından bahsediyorsam bunlarda açığa enerji çıkacaktır. O yüzden kışın kar yağdığında ortam daha ılık olur. Çünkü kar yağdığında olay su buharından katı hale doğru bir dönüşten meydana geliyor. O zaman bu durumda da açığa ısı çıkacaktır. Egzotermik olarak reaksiyon meydana gelecektir. Ortam ılıyacaktır. Katıdan gaza geçiyor. Yani madde süblimleşiyor. Gazdan katıya dönme kırağılaşma ya da geri süblimleşme olarak adlandırılır ve geri süblimleşme enerji vererek meydana gelir. Arkadaşlar bu hal değişimle ilgili grafiğimize bakarsak madde katıdan gaza geçene kadar iki kere hal değiştirir. Biz saf bir maddeden bahsediyorsak bu iki kere hal değişim noktası olacak.
Bu hal değişim noktalarında maddenin sıcaklığı sabit kalır. Saf maddede. Katı, sıvı ya da gaz durumundayken, yani tek bir fiziksel durumu içerirken dışarıdan eğer enerji alırsa bu maddenin sıcaklığı artar. Sıcaklığının artması demek kinetik enerjisinin artış göstermesi demektir. O zaman size verilen grafiğinize baktığınızda birinci grafikte maddem katı halde, yani buz için söyleyelim, su halinden bahsedelim. Katı halinde ve ısı alıyor. O zaman birinci durumda kinetik enerjim artış gösteriyor. Potansiyelim sabit. Sıcaklığım artıyor. Birinci durumdaki kullanacağım formül arkadaşlar Q eşittir mc delta T. Sıcaklık değişimi olduğu her durumda mc delta T'yi kullanıyorum. İkinci duruma geldiğimde maddenin sıcaklığı sabit. Hal değişimi anında kullandığımız formül Q. Burada erime meydana geldiği için ML erime. Şurada dördüncü durumda buharlaşma meydana geldiği için ML buharlaşma diye kullanacağız. Yani sıcaklık artıyorsa MC delta T, sıcaklığım sabitse ML formülünü kullanıyorum. Birinci aralıkta maddem arkadaşlar sadece katı durumda, yani homojendir. Tek faz durumundadır. Saf maddedir. İkinci duruma geldiğimde katı sıvı halde heterojen bir görünüme sahiptir. Sıcaklığı sabittir. Burada potansiyel enerjisi artış gösterir. Üçüncü duruma geldiğimde sadece sıvı halde bulunuyor bu madde. O zaman gene bir homojen görüntüye sahiptir. Buradaki kinetik enerjiyi ya da aldığı ısıyı QMC delta T'den hesaplayabilirim. Sıcaklığım sürekli artmış. Sıcaklık arttıkça kinetik enerjisi artmış deriz. Dördüncü nokta kaynamanın başladığı andır. Kaynama başladı dördüncü aralıkta. Maddem sıvı gaz heterojen durumda bulunuyor ve ML buharlaşmadan alması gereken enerji hesaplanıyor. Artık beşinci aralığa geçtiğimizde ise madde artık tamamen sıvı durumdan ayrılmış, gaz hale geçmiştir. O zaman burada hangi sıcaklığa gelecekse QMC delta T diye tepkimeyi yazacağız. Arkadaşlar tepkimenin bakın sıcaklığı sıfır noktasından orijinden başlamış ancak artarak devam etmiş gitmiş. Yani tepkime ısı alarak meydana gelmiş. O zaman bu şekilde yukarıya doğru çiziyorsak grafiği endotermik. Yok, ben bu grafiği şöyle çizdim. Başlangıçta bu hal değişim sıcaklığında bulunan bir maddeydi. İkinci hal değişim sıcaklığından daha aşağıya doğru soğuttum. O zaman bu da egzotermik olarak meydana gelen bir reaksiyon olarak söylenebilir.
Şimdi grafikte yer alan maddelerde söylediğimiz özellikleri böyle tekrar inceleyecek olursak birinci, üçüncü, beşinci bölgede, yani sıcaklığın arttığı bölgede madde hal değiştirmez. Sıcaklığı artar, kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar burada genellikle kinetik ve potansiyel arasındaki yorumları yaparken sıkıntı yaşıyoruz. Sıcaklık artarken kinetik artıyor, tamam. Ama o zaman bu durumda potansiyel enerjim değişmiyor. Enerji değişimi mc delta T'den hesaplanır ve madde homojen bir görüntüye sahip. Arkadaşlar ikinci ve dördüncü bölgelere geldiğimizde ise madde hal değiştirir. Yani heterojen görünümdür. Ancak sıcaklık değişmiyor. Sıcaklık sabit. Sıcaklık sabitse kinetik enerjim değişmez. Artık enerji farklı bir türde aktarılacak. O zaman artan şey potansiyel enerji olacaktır. Erime anında ML erime, buharlaşma anındaysa ML buharlaşma bağıntısından hesap yapacağız. Örnek sorumuzu çözelim. Arkadaşlar bu tür soruları çözerken grafiği çizerseniz eğer hangilerinin yazılacağı daha net gözüküyor. Şimdi ben şuraya yazayım. Önce bir grafiğimi çizeyim. Bana diyor ki 80 santigrat derecede 200 gram suya, başlangıçta 80 santigrat derecede maddem var. 0 santigrat derecede kaç gram buz konulursa, şimdi burası da 0 noktası ama ben ne kadar buz koymam gerektiğini bilmiyorum. Son sıcaklık 20 olsun diyor. O zaman bunlar 20 noktasında ısıl dengeye gelsin diye sormuş. Yani önce o zaman maddem 0 derecede buz olduğu için bir hal değiştirecek mi? Yani şurada bir Q1 meydana gelecek. Burada Q2 buzun erimesi için enerji alacak. Sonra eridi, 20 dereceye gelmek için enerji alacak. Oysa 80 dereceden 20 dereceye düşerken suda farklı bir hal değişim noktası yok. O zaman burada sadece sıcaklığında bir düşme meydana gelecek. Buna da Q3 değeri dersem. Bir madde ısı veriyor, diğeri onun verdiği ısıyı alıyor. Yani Q3 ısı veriyor. Q1 ve Q2 de o zaman onun verdiği ısıdır. Q1 ve Q2 değerlerinin o zaman toplamına eşittir. Arkadaşlar Q1'e baktım. Madde hal değiştiriyor. ML eridi. İkinci durumda sıcaklığı artarak gidiyor. MC delta T. O zaman Q3'e baktım. Sıcaklığım değişti. MC delta T. Gerisi yerine yazma olayı. Kaç gram su vardı benim elimde? 200 gram su var. C değerim su için 4,18. Sıcaklık değişimim delta T 80'den 20'ye düştüm. Yani 60. Eşittir. Şimdi kaç gram buz konulduğunda diyor. O zaman ben buzun kütlesini bilmiyorum, M. L erimem 334,4 artı bunun kütlesini bilmiyorum dedim. C değerim 4,18 Delta T değerim de 0'dan 20'ye gittiği için 20. Arkadaşlar buradan uygun sayılarla biz işlemimizi yaptığımızda M değerimiz 120 olarak bulunacak. O zaman soru aslında çok da bir ayırt ediciliği yok. Yapmamız gereken şey burada sadece uygun şekilde grafiği çizip ısı alanla verilen ısı birbirine eşittir diye buradan işlemimizi yapmak. Şimdi arkadaşlar buhar basıncı olayına geldiğimizde buhar basıncı kapalı bir kapta bir miktar sıvı konulduğunda sıvı buharlaşmaya başlar. Yani normalde şu kabımızın içinde sıvı var. Sıvımız bir miktar sıvı buharlaşmaya başlıyor. Ortamda bulunan o zaman su buharının da oluşturduğu bir basınç olacak. Bize demiş ki X gazının buhar basıncı 4 santimetre civarı. İşte o zaman buradaki yükselmeye sebep olacaktır. Ortamda ne kadar çok buharlaşma olursa o kadar çok buhar o zaman basınç yapacaktır. Bu da ortamın basıncını artacaktır. Bunların ikisi birbiriyle ancak denge durumundadır. Sıvı buhar dengesi. Ortamda bulunan buhar molekülleri sıvı kabın çeperine çarptığı gibi sıvı yüzeyine de çarpış gösteriyor. Sıvı yüzeyine çarpan moleküller yüzeydeki moleküller tarafından yakalanıp yoğunlaşıyor. Bu şekilde sıvı gaz arasında bir yoğunlaşma buharlaşma dengesi sürekli meydana gelir. Başlangıçta arkadaşlar maddem buharlaşıyor. Buharlaşma hızı yoğunlaşma hızından büyük oluyor. Zamanla birim hacimdeki buhar molekül sayısı çok arttığından dolayı bu da yoğunlaşma hızının artmasına sebep olacaktır. Yani bir süre sonra bu denge sağlanmış olacak. Sıvı ile buhar arasında denge kurulduğu anda buharın yapmış olduğu basınca denge buhar basıncı denilir. Arkadaşlar denge buhar basıncı maddenin cinsine göre ve sıcaklığına göre değişim gösterecektir. Sıvı molekülleri arasındaki çekim kuvveti ne kadar büyükse buhar basıncı o kadar küçüktür. Yani bu aslında şu demek arkadaşlar. Kaynama olayını biz şöyle anlatıyorduk. Kaynama şuydu. Maddenin, sıvının sahip olduğu basınç ne zaman ki ortamın basıncına eşit olursa bu ikisi arasında bir denge kurulur, kaynama meydana gelir diye söylüyorduk. O zaman sıvının buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğu anda kaynama olur. Şimdi kaynama noktası bir maddenin ne kadar yüksekse, kaynama noktasının yüksek olması şu demek, moleküller arasındaki çekim kuvveti büyük demektir. Moleküller arasındaki çekim kuvveti büyükse o zaman şu buhar basıncım düşük değerdeki bunu açık hava basıncına dengelemem gerekiyor. Yani daha fazlası vermem gerekiyor. O zaman buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıdır.
Sıvıda kaynama noktası büyük olan bir madde çözüldüğünde kaynama noktası artar, buhar basıncı düşer. Yani sıvının içerisine tuzu attım, suda tuzu çözdüm. Kaynama noktam yükselir, buhar basıncım düşer. Sıcaklık arttıkça birim hacimdeki arkadaşlar buhar molekülü sayısı ve buhar molekülünün kinetik enerjisinde artış gösterir. Dolayısıyla bu da buhar basıncının artmasına sebep olur. Buhar basıncı o zaman sıcaklık arttıkça artış gösterecektir. Buhar basıncının sıvının yüzey alanına, üzerine uygulanan basınca, miktarına ve bulunduğu kabın hacmi gibi özelliklere bağlı olmadığını bilelim arkadaşlar. Buhar basıncı sıvının cinsine bağlı, sıcaklığa bağlı. Ancak bakın yüzey alanına, miktara, bulunduğu kabın hacmi gibi özelliklere bağlı değildir. Şimdi diyor ki ideal kaygan pistonlu kapta 30 santigrat derecede buharıyla denge halinde bize su verilmiş. Diyor ki içerisinde de bir miktar metan gazı var. Pistonu 2V'den V'ye çekersem civa seviyeleri arasındaki fark ne kadar olur diye sormuş arkadaşlar bize. Buhar basıncı sıvının cinsine ve sıcaklığına bağlıdır dedik. Hareketli pistonu da o zaman 2V'den V konumuna getirilmesiyle değişmeyecektir. Yani buhar basıncı 32 mm civa olarak sabit kalacak. Şimdi arkadaşlar peki ortamdaki ben basınca bakarsam. Şimdi şu an bu iki gazın toplam yaptığı basınç 50 santimetre civa mıymış? Şimdi 50 santimetre civa şöyle mi demek? 500 milimetre civa mı? Şimdi 500 milimetre civadan o zaman ben suyun buhar basıncını çıkarırsam, yani 32 milimetreyi çıkarırsam o zaman metan gazının yaptığı basınç 468 milimetre civarmış. Şimdi pistonu 2V'den V konumuna getirirsem metan gazının kısmi basıncı da o zaman arkadaşlar iki katına çıkacaktır. Yani 468 iken artık pistonu 2V'den V'ye döndüğünde bunun yaptığı basınç 936 oluyor. Şimdi çünkü hacim iki katına çıkarsa basınç yarıya iner. Şimdi hacmimi yarıya düşürdüğüm için basıncım iki katına çıkacak. O zaman içindeki gazın basıncı iki katına çıkacak. Gaz olan şey ne? Metan. 468'den o zaman 936'ya bir onun basıncı çıktı.
Peki kabın içinde bir de su buharı mı var? Su buharının basıncı değişmeyecek arkadaşlar hacim değişmesiyle. Yani 32'de bu sabittir. O zaman son durumda benim elimde bulunan su buharı ile metan gazının yaptığı basınç 468 milimetre civa. Şimdi bana bunu soruda santimetre civa olarak sormuş. O zaman bu da 96,8 santimetre civa olarak değişecek. Arkadaşlar bağıl neme geldiğimizde havadaki nem miktarını biz bağıl nem olarak ifade ediyoruz. Bağıl nemin eğer formülize edecek olursak su buharının kısmi basıncı suyun buhar basıncıyla oranlanıp yüzle çarpılırsa biz buradan buhar basıncından bağıl nemi bulmuş oluyoruz. Şimdi bize örnek olarak şunu söyleyelim. Suyun buhar basıncı 25 derecedeyken 25 milimetre civa. Havadaki su buharının kısmi basıncı ise 18 milimetre civa. O zaman bakın kısmi basınç bölü buhar basıncı deyip bunu 100 ile çarptığımızda biz buradaki bağıl nemi yüzde ifade olarak bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar buharlaşma hızını etkileyen faktörler. Buharlaşma maddenin sıvıdan gaz hale geçme durumu. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Ancak sıvının yüzey alanı arttıkça o zaman buharlaşma fazla olacaktır. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı fazla olacaktır. Havanın bağıl nem oranından etkilenir, rüzgardan ve sıvının cinsinden o zaman etkilenecektir buharlaşmanın hızı. Kaynama noktası ise dış basınca bağlı bir faktör. Kaynama noktası maddenin basıncının açık hava basıncına eşit olduğu yerde. Şimdi dış basınç artarsa burası bir atmosferdi. Bir atmosfer yerine ben dış basıncı düşüreyim, 0,8 atmosfere getireyim. O zaman maddem bir atmosfere ulaşmak için daha çok sıcaklığını arttırması gerekirken 0,8'e ulaşmak için işte 100 derece yerine 92-93 derecede o zaman kaynamaya başlayabilir. Yani açık hava basıncı ne kadar fazlaysa kaynama nokta o kadar yüksektir. Sıvı üzerine uygulanan basınç değiştirildiğinde sıvının kaynama noktası o zaman değiştirilmiş olur arkadaşlar. Kaynama noktasını etkileyen bir faktör maddenin cinsi ve açık hava basıncıdır. Deniz seviyesinde atmosfer basıncı bir atmosfer su yüzde kaynıyor. Ancak biz bunu deniz seviyesinden farklı bir noktaya çıkarttığımızda atmosfer basıncını 718 milimetre yaptığımda buradaki madde yüzde değil artık bakın 89,6'da kaynamaya başlıyor. Yani kaynama noktasıyla burada dış basınç değişiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yazabilirim. Maddenin kaynama noktası doğru orantılıdır P Dış basınç. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.